Bir teknik rehber kanalı olarak Printerfix'e hoş geldiniz. Burada yazıcılar, tarayıcılar ve elektronik ev aletleriyle ilgili kapsamlı videolar bulacaksınız. Arıza tespiti, bakım, parça değişimi ve drumla toner resetleme konularını adım adım öğreneceksiniz. Canon, H P, Epson gibi markalar için genel çözümler ve uyumlu parçalar üzerine güvenilir ipuçları sunuyoruz. Drum ve toner resetleme işlemlerini güvenli bir şekilde nasıl yapacağınıza dair rehberlerimiz olacak. Elektronik kart tamiri için temel devre incelemesi ve komponent testi anlatımları veriyoruz. Bakım ve parça değişimi sayfasında doğru parçayı seçmenin ve değişimin adımlarını göstereceğiz. Arıza tespiti eğitimlerinde sık karşılaşılan hataları tanıma ve hızlı çözümler üretme becerisi kazanacaksınız. Kullanıcı dostu tamir eğitimleriyle kendi cihazını onarma özgüvenini geliştirmen için buradayız. Toplulukla etkileşimde bulunarak sık sorulan sorulara yanıt verecek ve yeni projeler paylaşacağız. Abone ol, bildirimleri aç ve Printerfix ailesinin parçası ol. Birlikte daha sağlam ve güvenli